Rize'de Geleneksel ve Yöresel El Sanatları Sergisi açıldı. Kültürel birer miras olan el sanatlarımızın yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla açılan sergide yok yoktu. Ustalar yüzyıllardır süregelen el emeği ürünlerin yapılışını canlı olarak gösterdi. Her biri farklı bir kültüre gönül vermiş kişilerdi.
Ben bakır işlemeciliğine tamamen merak olaraktan başladım. Bunun ustasını ben Erzincan'dan gittim. Stajımı orada tamamladım. Erzincan'dan aldım mesleğimi. Böyle güzel bir meslek kazandırdı bizlere. Ki bakır işlemeciliği şu anda unutulmaya yüz tutmuş meslekler arasındadır. Çok fazla hem maliyeti açısından hem de biraz zorluğu olduğundan dolayı çok fazla talep edilemiyor.
Burada ahşaptan tutun, Feretiko Rize bezini olsun, bir sürü sanatçılarımız var. Deri olsun, bakır işlemeciliği olsun. Gördüğünüz gibi şöyle bir sürü ürünlerimiz var burada.
Ben bu mesleği dedelerimden öğrendim. Gençlerimize öğretmeye çalışıyorum. Aynı zamanda üretip böyle sergileyip satıyoruz, satmaya çalışıyoruz.
Rize Bezi eski sanatımızı canlandırma projesi yapılarak biz bu alana geçtik ve o gündür bugündür bu alanda çalışma yapıyoruz.
Geleneksel el sanatlarını tanıtma amacıyla buradayız. Genelde tanıtım amacı olarak ben yöresel çalışmayı tercih ediyorum.
Sanat ustalarının gençlere de tavsiyeleri vardı.
Z kuşağımıza tavsiyemiz bu sanatlarla ilgilenerek yani belli bir zamana aktarmaları onlarda. Bizler nasıl geçmişten bugüne getirdiysek Z kuşağımızın da bunları ileriki zamana aktarmaları.
Bu alanda öğrenci yetiştirmek istiyoruz, arkadaşlarımızı teşvik etmek istiyoruz ama desteğe ihtiyacımız var.
Gençlerimizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Mesleğimizi sürdürmeye çalışıyoruz.
Z kuşağına seslenmek istiyoruz. Olabildiğince sosyal medyadan, teknolojiden uzak dursunlar. Şu cep telefonlarından uzak dursunlar. Sanata yönelsinler. Bizim amacımız zaten bu Z kuşağına bu sanatı sevdirmek.
Bir şeye yönlendirmek lazım gençlerimizi. Ellerinde telefonla değil, bir şey öğrenmek için gerçek şeylerle uğraşmaları lazım sanatsal olarak.
El emeği göz nuru ürünlere vatandaşların ilgisi de fazlaydı.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.